Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karışık çerez oynuyoruz. Yani karışık oynayacağız. Bir tane oyun vardı arkadaşlar. Doors Testing Reborn diye. Onu çok seviyorum ben. Hemen yazalım. Ops, yanlış. Bu arada Floor 2'nin fragmanını gördüm ben. 2025'te çıkacakmış. Ha, bu. Çok güzel ya bu. Hemen girelim. Konuşmaktan yoruldum. Bu arada arkadaşlar, vente saklanabiliyorsanız göstereceğim ben size şimdi. Çok güzel. Neredeyiz? Modifiers. He. Meşale. Tıkla, dokunma. Sera evi. La bu ne? Bir şey mi geliyor? Aynen. Ölmüyoruz. Bakın göstereyim. Aa, buraya saklanamıyoruz. Aynen, saklanamıyoruz buraya. Ambush geliyor. Ambush. Neyse, ben buraya gideceğim. Backdoor. Eksi 50. Void. Neredeyim lan? Heh, geldik. Size şey yapacağım. Hareket. Şimşek. Ha. Blitz şimşek mi ya? Türkçesi. Bakın şimdi. Şuraya bakın ya. Burada gördüğünüz gibi şöyle no hide yapabiliriz. Hemen geri gidelim. Sera evi. Geldik. Şey yok. Nedense buraya giremiyoruz ya. Neyse. Evet. Aa, iskelet anahtarı. Aa, Rooms. Rooms da var. Hatta ben bir kere... Allah. No hide challenge. Ulan bir no şey yapmayın be. Neyse, çık. Aa! Ambush'u nereye çağırdınız? Ambush'u nereye çağırdınız? Çık. Allah'ım ya Rabbim. Ambush'u nereye çağırdınız ya? Neyse. Çıkalım, başka bir şey oynayalım. Doors mu oynasak ya? Yeni hesap açtım bu arada arkadaşlar. O yüzden bakın. Hasan Piro. Arkadaşlar, bu akşam çok saçma bir şey olacak. Babama Doors oynatacağım. Evet. Bu ne be? Ay, capçuttan. Arkadaşlar, bir dakika.
Arkadaşlar speed draw oynayalım. 3 dakika mı 5 dakika? 5 dakika olsun. Kalemimle mük resimler çizeceğim. Atla ben bunu. Hop. Kalbimi şarj ediyorum böyle. Futbol oynayayım ben. Hasan Piro. Ben bunu daha önceden oynadım. Çok güzel bir oyun. Tamamla. Bu kim lan? Artist. Artist mi lan bu? Oraya çıkmıyor. Hocam çıktı. Ha, şimdi puan vereceğiz. Bakalım. Ha, dinozor. Nasıl yapabilirim bunu? Siyah. Lan bu kadar kalın olmasın. Ne? Şöyle. Çok şey oldu ya, dur. Şöyle. Ya. Bence gayet güzel oluyor. Yani bir dinozor ne kadar güzel çizebilirim ki? Yani ağzından alev çıkartacak kadar değil. Ejderha değil sonuçta bu. Aa! Çok sıkıcı, çok çok. Neyse. Renk de ekleyelim. Bazı dinozorların böyle gözleri sarımsı bir şey oluyor böyle. Böyle yapmayı deneyeceğim. Allah! Ay sil sil. Sil anasını. Ne? Ah, bana sabır ya. Bu arada arkadaşlar DS'yi biliyorsunuzdur. Onun çakmasını yapmayı düşünüyoruz. Serra'la. Seslendirici olacağız. Böyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Böyle kırmızı turuncu arası bir şey olsun. Kalınlaştır bu sefer full. Güzel oluyor. Şöyle göze alacağım şimdilik.
Mouse'tan yaptım mı bilgisayardan falan bok gibi oluyor. Kusura bakmayın ama bok gibi. Ama tabletten çok güzel resimler çiziyorum. Yani resim yeteneğimi buldum. Bu benim çok işime yaradı. Şimdi bir kere daha üstüne geç. Şöyle. 2 dakika kalmış zaten. Şöyle. Allah dur. Heh. Hı. Hı. Ya. Hı. Allah'ım çık. Sinir oldum. Çık, sinir oldum. Allah. Çık. Neyse. Aa, The Chamber. Ben bununla oynuyordum. O da orada Recep İvedik vardı. Bu ne lan? <laughs> Zor oldu. Bastım. Daha para yağmuru olacak. Düğme bastım. Bu ne lan? Sinek. Düğmeye basın. Allah. Buraya gireceğim. Hadi. Gir. Girdim. İlk kez girmedim lan ben. Git ha. Şimdi çıkacağım buradan. Lan birisi yanıyor. <laughs> Aa, her yeri duman yaptı. Her yer duman oldu lan. Bak bak bak. Nasıl da duman oluyor ya. Gariplerim. Garibim. Bak bak nasıl da ölmüş sinek. Ahmet'miş adı da. Bastım. 666. Ne alırım? Puanlar 10. Bilmem ne. Vakum portu. Uf. Dondurma ışını ya da uf. Evcil hayvan. Yok. Dondurma ışını ya da vakum portu. Ay, bunu çekmemiz lazım böyle. Bu çok kötü bir şey. Lan bir şey yapın. Bir şey yapın. Hayır. Bulun şunu. Eyvah. Bir sıkayım.
Öldüm. Çok zehirli bir koku salıyor herhalde. Hatta bu idam cezası olarak da şey yapılıyormuş. Bu da acaba nereye gidiyor? Gitmeye götürmeyeyim. Dur, bir şey oldu ha. <laughs> Bak bak, saçı görünüyor. Evet, aşağıya düştüler. <laughs> Koskoca sineğin kafasına çıktım. <laughs> Sineği düşürdüm. Bastım. Para yağmuru. Ne geliyor? Eyvah. Bu ne ya? Bu ne? Ha, bunu biliyorum ya. Roket fırlatıyor. Birisi bakın portu yaptı. Oh! Herkes öldü. Aa, ayağım acıyor. Allah, ne düştü lan? Neyse. Gidin gidin gidin. <laughs> Adam nereye gitti? Dört. Evet, koskoca sineğin kafasına çıktık. Hadi arkadaşlar, bay bay.